Burası bitti. Hanımla karşılaşmıştık. Yani şey, başka bir vesileyle ortak bir iş yapacağız. Çok pardon diyorum. Benim annem
Çok pasta olur ama. Kişiler açıyor herhalde.
Aynen dediğin gibi oluyor.
Şunu kaydırayım.
Eşofman.
Sen şunu
Eşofman mı? Hı, kadın eşofman.
Esma bunun arkasıyla önünde.
Şimdi keseceğiz. Bunu ara ara fazlalıktan kol alıyor, sırayla gidiyor.
Önü sanki biraz az olmuş gibi gördüm.
Şey hiç bayılıyor. Hiç vermiyor.
Tamam. Ha, oraya oturamadım.
Düzeltmeyeceğiz.
Yukarıda
E, kendi alanımızda e, özellikle mutfak atölyesinde e, mantı ve erişte gibi, içli köfte gibi, sarma gibi e, mutfak malzemelerini yaparak, hazırlayarak e, bunları gönüllülerimizin hizmetine sunduk.
Kermes yapıyorsunuz.
Kermes yapıyoruz.
E, toplanan geliri depremzedelere bağışlıyorsunuz.
Evet, evet. Yani satılan, bu yapılan gıdaları aynı zamanda sıcak paraya dönüştürerek nakdi olarak bölgeye sunmaya çalışıyoruz. Burada bizim gönüllülerimizin bize hibe ettiği kumaşlarla tamamıyla gönüllülük üzerine çalışarak bu e, atölyede de deprem bölgesi ve buraya gelen kardeşlerimize e, çeşitli eşofman takımı ve benzeri gibi kıyafetlerle destek veriyoruz. Aynı zamanda bize gelen aynı bağışlar, işte bunlar e, kıyafet, ikinci el, ayakkabı ya da nakdi olan e, şeyleri de depremzededeki, depremzede olan kardeşlerimize tasnif yaparak e, bir iki tane topla, toplama alanımız var. Bu alanlarda tasnif yapıp depremzede kardeşlerimizin imkanına sunmaya çalışıyoruz. Ee, aynı zamanda yukarıda bir örgü atölyemiz var. Orada da hanımlarımız sürekli örgü örerek e, kıyafetler ve bere, atkı gibi şeyler yapıyorlar. Evet. Aynı zamanda onlara da bu süreçte bir e, psikodestek grubumuzdan bir kardeşimiz günde bir iki saat e, bu kriz anları nasıl aşılır, e, bununla ilgili güçlendirme neler yapalı, yapılabilir gibi e, evet, yardım yapan gönüllülere bu tür sosyal, psikososyal e, alanda terapiler düzenliyorlar.
Yardım yapan gönüllülere mi? Yardım
E, ayrıca İ H H'nın kendi projesi olan şu anda e, bölgeye sunulan konteynerler vardı. E, Kendilerine buradan da çok teşekkür ediyoruz. MÜSİAD iş adamlarının e, ortaklığında e, bu proje biraz daha kapsamı genişletildi.
E, çantaya koyduk ama çıkaralım.
İnşallah biz kendi açımızdan şifa olabileceğimiz, merhem olabileceğimiz her noktadan kadınlarımızla, arkadaşlarımızla, kardeşlerimizle bölgeye destek vermek zor, e, için çabalıyoruz. İnşallah e, daha da fazlasını yapmaya gayret edeceğiz. İkinci günü başladı, depremin ikinci günü, ilk gün hepimiz bir şoktaydık zaten. İkinci günü başladı, e, Cuma gününe kadar devam edecek.
Evet, Ankara bizim e, çeşitli alanlarda şu anda şube altı noktada kadın kollarımız var. Ama buradaki kardeşlerimizin tamamı evet yakın bölgelerden gelen uğraşıyorlar. Böyle e, görüldüğü gibi yani e, çanta çanta. Hı hı.
Onları net söyleyelim de. Mesela şey nereye kadar, ne zamana kadar açık burası? Ne zaman başladı şey depremzedeler için?
Ha, yani evet.
Kerme, şey, yiyecek yer.
E, birinci gün değil, ertesi gün başladı.
Hı hı.
İkinci günden itibaren.
Ee, şey, burada Ankara'da hangisi?
Aa,
Gizlice değil.